Merhaba sevgili yay burçları, yükselen ve ay burcu yay olan sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Önümüzdeki günler için siz sevgili yay burçlarını neler bekliyor olabilir? Hemen bakacağız arkadaşlar. Şöyle birazcık kartlarımızı toparlayalım. Varlık diyor sevgili yay burçları, tabii ki finansal konularla ilgili özellikle bolluk, bereket, verim enerjileriyle ilgili bir durum. Yay burçları için. Ay bakar mısın ya? Bak şimdi varlık zaten bak finansal uzun vadeli başarıya ulaşmak. Bak buna yardımcı olacak kaynaklar. Ve bakar mısın? Bolluk, bereket enerjisi olan, doğurganlık olan, verim enerjisi olan bir imparatoriçe arkadaşlar. Hayatın çok büyük bir bolluk, bereket evresine doğru ilerliyor gibi gözüküyor. Önümüzdeki günlerde çok çok güzel fırsatlar çıkacak. Hayatta yapmak istediklerini gerçekleştirebilmenle ilgili. Bunlar bir iş projesini hayata geçirebilmek için bir sermaye arayışı da olabilir. İstediğin tatili yapabilmekle ilgili, istediğin yatırımı yapabilmekle ilgili de arayışların içerisinde bolluk, bereket olabilir. Her halükarda bir bolluk, bereket, bir verim enerjisi sana doğru geliyor ki hayatını istediğin gibi yaşayabil sevgili yay burçları. Ve o varlıkla sen sanki şöyle düşün, başka varlıklar alabileceksin. Anlatabildim mi? Bu yan, bu, bu yönden bir elinin bol, e, bolluk enerjisine geçmesi, işte paraya akışının olması, büyük bir para aynı zamanda sanki bu. Yani en azından senin için büyük bir para, işini görecek bir para, istediklerini yaptıracak, aldıracak bir para sana doğru sanki geliyor gibi gözüküyor. Yaptığın işten terfi bekliyorsan, zam bekliyorsan, bir yerden bir, bir şekilde bir para bekliyorsan o para, o varlık sana gelecek diyor sevgili yaylar. Hemen kupa yaverine bir kart alalım.
Finansal anlamda çok büyük bir başarı var. Derken görüyor musun? Tılsım Kralı kartı. Arkadaşlar. Tamam ya şuradan bir sermaye bulursan ben bu işi kuracağım dersin. O sermaye sana bir yerden akar. Tamam işte iş, patron zam yaparsa bir şekilde ben eve de işte eşya alacağım dersin. Patron sana zam yapar. Her halükarda bakar mısın? Maddi açıdan kendini güvende hissedeceğin, büyümüş, gelişmiş, bolluk, bereket enerjisine doğru ilerlediğin, istediklerini yapabilme açısından finansal sana özgürlük veren bir enerji, bir varlık enerjisine doğru gideceksin sevgili yaylar. İkinci sıraya bakalım. Özgünlük diyor. Tek mi? Evet. Tılsım şövalyesi. Kılıç yaveri. Şimdi burada mesela şöyle düşün. Bir fikrim var ama bunu kolay kolay kimseye söylemiyorsun. Çünkü nasıl tepkiler alacağını bilmiyorsun. Ondan sonra ya da bir özelliğin var ama bu özelliğini kimseye göstermek istemiyorsun. Böyle bir korkuyorsun ama o senin varlığın, o senin yeteneğin, o senin güzelliğin, o senin içsel enerjin. Ama böyle bir sanki göstermekten çekindiğin bir durum var gibi gözüküyor. Ya da çok temkinlisin, çok yavaşsın. Hemen kendini açmak istemiyorsun. Hemen mesela şey gibi düşün. Yine yeni bir iş ortamına giriyorsun mesela. Herkes aa bir kaynaşmış. Sen biraz böyle bir etrafı uzaktan gözlüyorsun. Buna benzer bir enerji sanki. Tam böyle e, içindeki belki de o çılgın enerjiyi, o deli dolu yay burcunu göstermeden önce ya da yeteneklerini vesaire biraz böyle bir temkinli ilerliyorsun gibi bir durum var sanki arkadaşlar. Hemen şu değnek konusuna bir kart alacağım. Sanki kabuğundan çıkmak zor senin için. Böyle bir şey sanki. Anlaşılmayacağını düşünüyorsun. Bak tılsım dörtlüsü. Buraya biraz daha yolun var gibi gözüküyor senin sevgili yaylar. Çünkü dediğim gibi anlaşılmayacağını düşünüyor olabilirsin. Şu an için daha mantıklı olduğuna inanıyor olabilirsin. Şu an için e, mesela birine açılacaksın, duyguların var. Birazcık daha belki de temkinli olman gerektiğini düşünüyor olabilirsin. Birazcık çünkü bunu açık etmek senin açından çok zor ya. Kendini göstermek konusunda kararsızsın. Ve şu an için susmanın, e, kapatmanın, kendini en azından temkinli ilerlemenin daha yava, e, daha doğru olduğuna inanıyor olabilirsin arkadaşlar. Böyle bir enerji var. Bir kart alacağım. Tılsım dörtlüsüne.
Değnek yedilisi. Sanki bir savunma mekanizması geliştirmişsin. Sanki karşıdaki kişi ya da kişilerin bunu kabul etmeyeceğini düşünüyorsun, beğenmeyeceklerini düşünüyorsun. Dedim ya mesela bu bir gönül açılımıysa karşı taraf tarafından belki de reddedileceğini düşünüyorsun. Ve o yüzden burada mesela ya da ben şimdi düşüncemi söylemeyeyim, ben şimdi planımı sessiz sessiz hareket ettireyim, şimdiden tepkileri üstüme çekmeyeyim. Hani mesela böyle bir taktik de olabilir. Anlatabildim mi arkadaşlar? Yani asıl böyle bir duygularınız, düşünceleriniz, planlarınız neyse artık bunları direkt olarak göstermemeyi bir süre daha sanki tercih edecek gibi gözüküyorsunuz sevgili akrepler, ay, yaylar. Mesela şöyle düşünün. Ya ben mesela işletmenin üçüncü sınıfına geldim ama ya ben aslında aşçı olmak istiyorum ama bunu aileme nasıl söyleyeceğimi bilmiyorum. Dur biraz daha bekle. Böyle bir enerji sanki arkadaşlar. Bu burada e, bu temkin enerjisinde bir süre daha sanki ilerleyeceksiniz. Çünkü dediğim gibi gelecek tepkilerden sanki biraz korkuyorsunuz. Ve şu an için sizin için akıllı olan en azından temkinli ilerleme durumunu bir süre daha sanki devam ettirecek gibi gözüküyorsunuz arkadaşlar. Üçüncü sıraya bakalım. Valla o kadar şanslı bir sürece giriyorsun ki bu ilişkiler anlamında tabii ki olabilmekle birlikte önemli olan şu sevgili yaylar, seni çok mutlu edecek. Duygusal anlamda ay iyi ki olmuş bu ya, iyi ki ya da bu karşıma çıkmış ya da iyi ki şu şey düzelmiş diyebilmeni sağlayacak çok şanslı bir sürece ilerleyeceksin. İlerliyorsun sevgili yaylar. Hemen bir bakalım kartlarımıza. Şöyle durur musun lütfen? Büyük arkana ölüm. Çok büyük bir değişim ve dönüşüm geliyor. Sanki şöyle düşün. Çok şanssızmışsın ya da en azından kendini öyle görüyormuşsun. Sanki şansın yüz seksen derece dönüyor. Böyle bir şey arkadaşlar. Dokunduğun şey, istediğin şey altına dönüşüyor. Aman çok şanssızım, aman bu bir şey varmayacak dediğin şey bitiyor. Büyük bir değişim ve dönüşüme uğruyor sanki o durum. O şanssız hissettiğin durum. Ve sen çok büyük bir mutluluğa ulaşıyorsun. Çok büyük bir şansla sevgili yaylar. Bakar mısın? Büyük Arkana Adalet kartı ile birlikte sanki ay şanssızım, bu, bu iş bulamam, şanssızım, beni dinlemez, şan, ben ne şanssızım, beni bana adil yaklaşmayan insanlarla karşılaşıyorum. Ben ne şanssızım, şu iş sözleşmesi olmadı vesaire bak. Ya da şurada da haksızlığa uğradık, dava şöyle oldu, ilerliyor. Durum ne olursa olsun. Tabii ki hukuki ya da bürokratik süreçlerle ilgili olabilmekle birlikte ee, Ki ilişkiler anlamında da olabilir. Ciddi bir ilişki bulamadım, kıymetini bilen birini bulamadım. Herkes çok mutlu, herkes evli. Ay ben yalnız kaldım. Bak böyle bir durum dahi olabilir. Önemli olan adalet senden yana çalışıyor şans enerjisiyle birlikte. Ve o şanssızlığın değişiyor. Hayatın çok şanslı bir evresine giriyorsun mutluluğa doğru. Hemen bir kart adalete. Büyük arkana ay. Korkularım var sanki. Olmayacak, etmeyecek, düzelmeyecek, şansım dönmeyecek. Sanki böyle korkularım var. Bilinçaltı korkularım var olmayacağına dair. Gelgitlerim var. İki tane büyük arkanamız oldu arkadaşlar. Ama bu durum tersine dönecek diyor ya. Belki de tam bir şeye kavuşacak gibi oluyorsun. Hop elinden kaçıyor, avucundan kaçıyor. Ee, bir başka bahara diyorsun sanki. Böyle bir enerji de olabilir. Sadece senin çalkantın olmak zorunda değil bu. Önemli olan şansının döndüğüne şahit olacaksın önümüzdeki günlerde sevgili yaylar. Evet. Ve çok büyük mutluluk geliyor. Son sıraya, ay sondan bir önceki sıraya bakalım. Çok güzel. Hayatına yeni bir sayfa ve yeni bir döngü, yeni bir bölüm açılıyor arkadaşlar. Yeni bir hikaye. Bir şey bitmiş, o bitti diyor. Sen artık hayatın başka bir evresine geçiyorsun diyor. Kılıç beşlisi. Değnek dört. Bu senin için hatta şöyle söyleyebilirim. Gurur meselesi yaptığın bir durum sevgili yaylar. Belki de çok kavgalar verdiğin bir durum. Çok mücadeleler ettiğin belki bir durum. Ama diyor ki sen bu savaşı kazandın. Artık kavga etmene, mücadele etmene, birilerine hakkını savunmaya gerek yok. Şimdi artık kutlama zamanı diyor sevgili yaylar. Böyle bir yeni sayfa, yeni döngü hayatında açılıyor. Hemen değnek beş, aman kılıç beşlisine bir kart alalım. Bakar mısın? Kupa ikilisi. Ha bu arada bu bir kişiyle yaşadığın bir sorun da olabilir. Partner, partner adayın ya da senin açından aranızda ruh eşi, ikiz alev bağlantısı olan biri de olabilir arkadaşlar. Küssündür, kırgınsınızdır birbirinize, ayrılık vardır ama bir şekilde anlaşamıyorsunuzdur, gurur vardır. Böyle bir küs olarak o ilişki orada kalmıştır, bir noktada koyulmamıştır. Böyle bir durum da olabilir arkadaşlar. Bak burada eğer bu bir ilişkiyle ilgiliyse burada bir kavuşma var, bir barış var.
Bir uzlaşı var. O kavga sayfasının geride kaldığı ve ilerlendiği bir sürece doğru geçme ihtimalin olmakla birlikte bu kimin hep, hepiniz için tabii ki illa ilişkilerle ilgili olmak zorunda değil. Önemli olan gurur meselesi demiştim ya. Senin için çok önemli bir konu. Senin kalbinde, gönlünde yatan bir aslan. Dediğim gibi çok mücadelelerden geçmiş geçiyor olabilirsin. Ama o aslanla sen kavuşuyorsun. Yeni sayfalar, yeni döngüler açılıyor gibi sevgili yay burçları. Bir kutlama var. Ama hiç azımsanamayacak bir kısmınız için bu gerçekten birebirdeki ilişkilerle ilgili olabilir. Son sıraya bakalım. Çok güzel ya. Hayatındaki bir konuyla ilgili bir hakimiyet mücadelesi var. Bir güç mücadelesi, bir otorite mücadelesi var. Kim kazanacak, kim dizginleri elinde tutacak, kim terfi edecek? Bir mücadele var arkadaşlar. Kim üstünlük sağlayacak? Ve sen bu üstünlüğü sağlıyorsun biliyor musun? Bakar mısın? Kupa dokuzlusu, kılıç altılısı ve büyük arkana savaş arabası. Sen bir konuyla ilgili bir hakimiyeti sağlıyorsun ortamda, durumda ve artık o hakimiyeti sağlamış olmanın vermiş olduğu o dinginliğe, o huzur enerjisini, tahtında oturmanın vermiş olduğu o ne bileyim o güven mi de dersin artık buna, öyle bir enerjiye doğru ilerliyorsun. Hakimiyeti kazanıyorsun sevgili yaylar. Bakar mısın? Çok çok güzel bir enerji, çok büyük bir mutluluk, e, istediğini elde etme, otoriteyi koruyabilme, kurabilme, hatta bu senin bir hayalin olabilir, onu gerçekleştirme gibi bir süreç olacak. Bir kart alalım e, savaş arabasına. Tılsım dokuzlusu bak. Dokuz sayısı önemli olmakla birlikte ki bu hakimiyet kiminiz için kendi işinizi kurmakla ilgili dahi olabilir. Onu da hemen söyleyeyim sevgili yay burçları. Kendi başınıza bir şey yapmak istiyorsanız, bir iş kurmak, kendi evinize çıkmak, hani bu tarz konularla ilgili bir hedefiniz varsa bu hedefe ulaşabilirsiniz önümüzdeki günlerde. Ama genel itibariyle birine karşı bir otorite mücadelesi, bir üstünlük kurma çabası, senin dediğin olmayacak, benim dediğim olacak belki ya da işte ben terfi etmeliyim, ben, benim hakkımdı. Bütün bunlarla ilgili bak özgür, bağımsız, rahatlamış, mutlu sona ulaşmış dokuz dokuz sayısıyla birlikte çok mutlu bir yay burcuna doğru evrileceksin. Başaran, elde eden, hakimiyet kuran sen olacak gibi gözüküyorsun sevgili yay burçları. Hedef senin ve hedefi tutturuyorsun. Egonu tatmin edecek bir hakimiyet sağlıyorsun. Evet, açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.